Bakın artık Suriye'de savaş bitti. Amerika Birleşik Devletleri 2011 sonrasında Suriye'den kabul etmiş olduğu 6.000 sığınmacıyı 60 gün içerisinde ülkenize geri dönüyorsunuz diye haber yollayarak evlerine, vatanlarına geri dönmeye davet etti. Amerika gibi yüz milyonlarca insanın yaşadığı bir yerde 6.000 kişi kalsa ne olur, kalmasa ne olur? Ama Amerika 6.000 Suriyeliyi geri yollarken Şanlıurfa'da, Gaziantep'te bir mahallede 6.000 tane Suriyeli yaşamaya devam ediyor. Artık bu insanların savaş bittiğine göre vatanlarına geri dönmelerinin zamanı gelmiştir.